Geçen hafta biraz oynaklığın azaldığını gördük. Yani bant aralığı biraz düştü. Genelde oynaklığın düştüğü dönemleri yüksek oynaklık dönemleri takip ediyor.
Havacılık sektöründe genelde baktığımız zaman yüzde beş ila yüzde on gibi bir kapasite büyüme beklentileri var şirketlerin.
Evet.
Türk Hava Yolları yüzde beş, yüzde sekiz gibi, Pegasus Hava Yolları yüzde on gibi. Bu anlamda Türk Hava Yolları'nın ciro büyümesi görece.
Günaydın herkese. Yeni bir borsa sohbetleriyle karşınızdayız. Otomotiv ve havacılık sektörlerini konuşacağız. Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk.
Biraz geçen haftadan bahsetmek gerekirse endeks son üç haftadır kayıpta, yani eksi kapatıyor. Son üç haftanın özelliği de hafta içinde gördüğümüz düşük seviyelerin üzerinde bir kapanış oluyor. Geçen hafta dokuz bin yedi yüz kırk seviyelerine kadar endeks gerilediğini gördük ama biraz üzerinde kapattı. Ondan önceki hafta dokuz bin altı yüze kadar gerilemiş, yine üstte kapatmıştı bir miktar. Yukarıda da on bini yaklaştıkça satış geliyor. Bu son dönemde gördüğümüz trend bu şekilde. Geçen hafta biraz oynaklığın azaldığını gördük. Yani bant aralığı biraz düştü. Genelde oynaklığın düştüğü dönemleri yüksek oynaklık dönemleri takip ediyor. Geçen haftanın aslında en önemli iki hikayesi vardı. Bir tanesi ya da haber akışı diyebiliriz. Bir tanesi Rusya ile Ukrayna arasında barış görüşmelerinin hani başlayacağına yönelik haberler, işte Trump'ın açıklamaları. Bunlar piyasada etkili oldu. Özellikle Rusya'da iş yapan şirketlerin iyi gittiğini gördük. Enka ve Anadolu Efes ön plana çıktı. Bir diğer hikayede İş Bankası'nın güçlü gelen son çeyrek karı, bir de iki bin yirmi beşe yönelik güçlü beklentileri bankacılık sektörünü yukarı çekti geçtiğimiz hafta. Esra, istersen şeyle başlayalım. Bu hafta senin Ford'la T A V kar açıklayacak son çeyrek karlarını.
Evet.
Orada beklentiler nasıl?
Ford Otosan evet bu akşam açıklıyor. Ford Otosan aslına bakarsanız operasyonel anlamda iyi bir çeyrek geçirdi.
Evet.
E, hacimlerinde artış var e, yıllık bazda baktığımız zaman. Net kar rakamı bizim beklentimiz sekiz nokta otuz beş milyar T L, piyasa beklentisi sekiz nokta altı milyar T L kadar.
Evet.
Yıllık bazda baktığınız zaman bir düşüş var yüksek baz etkisi nedeniyle. Ancak FAVÖK tarafına baktığımız zaman orada bizim beklentimiz on nokta altmış üç milyar T L, piyasa beklentisi on bir milyar T L gibi. Yıllık bazda baktığınız zaman yüzde altmışın üzerinde bir artış var o tarafta. O anlamda dediğim gibi operasyonel anlamda iyi sonuçlar. Ford Otosan'ın hani bu akşam açıkladığında iki bin yirmi beş yılına ilişkin beklentileri de muhtemelen açıklayacak. iki bin yirmi beş için de biraz bilgi vereyim. Hani olumluyuz orada.
Tabii.
Çünkü Volkswagen ile yaptıkları işbirliği anlaşması kapsamında bu sene ek bir kapasite devreye girecek ve onun da etkisiyle hacimlerde iki bin yirmi beş yılında da toplamda yüzde on dört, yüzde on beş gibi bir artış olacak. O da sonuçlarını olumlu etkileyecek. Büyüme devam edecek Ford Otosan'da.
Yani bir hacim artışı beklentisi verebilir diyorsun.
Evet.
yüzde altmış büyüme enflasyona göre düzeltilmiş bir, iyi bir büyüme aslında FAVÖK'te.
Evet, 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 evet.
Ama net kârda dediğin gibi baz etkisinden dolayı.
Baz etkisi, orada verginin etkisi vardı geçen sene ertelenmiş vergi gelirinin enflasyon muhasebesine geçiş nedeniyle.
Evet, anladım. Evet.
Bu sene o kadar bir etki yok.
Doğru.
O nedenle baz etkisi dolayısıyla net kârda bir düşüş olacak.
Dolayısıyla evet. Anladım. Yani otomotiv hisselerine aslında genelde baktığımızda son haftalarda çok şey değil, hani iyi değil performansları.
Doğru.
Üçüne baktığın zaman yani Tofaş, Doğuş Oto, Ford, orada hangisini daha çok ön plana çıkarıyorsun?
E, Tofaş geçen hafta açıkladı.
Evet.
Nitekim Tofaş'ta sonuçlar beklentilerin altında da gerçekleşti.
Hı hı.
Ancak e, tabii orada piyasa çok da e, tepki göstermedi. Çünkü orada önemli olan iki bin yirmi beş yılındaki beklentiler.
Evet. Doğru.
Tofaş fabrikada hikaye iki bin yirmi beş yılında var. Ne var? Bir kapasite kullanım oranının artma beklentisi var. yüzde otuz beş olarak gerçekleşmişti iki bin yirmi dört yılında.
Hı hı.
iki bin yirmi beş yılında şirket beklentilerine paralel yüzde otuz sekiz yüzde kırk beş aralığında artması bekleniyor.
Evet.
Çünkü K sıfır projesi devreye girecek, hafif ticari araç.
Doğru.
Bu bir hani gerçek, beklenen bir gerçekleşme olacak. Diğer taraftan Stellantis birleşmesine ilişkin beklentiler devam ediyor. Orada Tofaş en son yaptığı web yayınında sonuçlarına ilişkin gayet umutlu olduklarını açıkçası biraz olumlu beklentisini ifade etti. Birleşmeye ilişkin. Oradaki gelişmeleri izlenecek açıkçası.
Hı hı.
Bir de yeni modellere ilişkin açıklamalar takip edilecek. O bu süreden beri izleniyor.
Evet. Hı hı.
O da beklenen bir gelişme olarak Tofaş'ta canlı tutar diye düşünüyoruz.
Anladım. Aslında en kötüsü geride kaldı gibi.
Aynen.
E, tabii şeyden olumsuz bir şey çıkmazsa, yani bu birleşmeyle ilgili değil mi?
Doğru, doğru.
E, olumsuz bir haber çıkmazsa. Doğuş'la ilgili ne düşünüyorsun? O biraz daha geri planda mı kalıyor senin sıralamada?
Şöyle, Doğuş Otomotiv'de yirmi sekiz Şubat'ta açıklayacak sonuçlarını.
Hı hı. Evet.
Orada e, beklentiler de bizim beklentimizde çok olumlu değil. Yıllık bazda düşüş bekliyoruz.
Hı hı.
E, hem net kârda hem FAVÖK rakamında baktığımız zaman bizim tahminimiz altı yüz altmış beş milyon T L.
Tabii. Hı hı.
Yıllık bazda baktığımız zaman yüzde seksen altılık bir e, düşüş var. Piyasa beklentisi altı yüz otuz yedi milyon T L.
Hı hı.
Çok farklı değil sonuçlar.
Değil, anladım.
Burada tabii temel neden iki bin yirmi beş yılına ilişkin iç pazarda da, iç pazar otomotivde de beklentilerimiz çok iyi değil.
Hı hı.
Nitekim Tofaş da geçen hafta açıkladı. Onlar da daralma bekliyorlar.
Hı hı. Evet.
Bizim tahminimiz yüzde beş gibi bir daralma. E tabii Doğuş Otomotiv'in de sadece ve sadece yurt içine satış yapan bir marka olduğu için, ithalatçı distribütör olduğu için bundan en fazla olumsuz etkilenen şirket olacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Evet. Etkili, doğru.
Bir de iki bin yirmi beş yılında otomotiv fiyatlarında öyle çok büyük bir iyileşme beklenmiyor. Nitekim rekabet çok fazla.
Evet.
Pazar daralıyor, yeni markalar var. O nedenle pandemi öncesi döneme marjlarının, kar marjlarının yaklaşabileceğini düşünüyoruz. Sadece ve sadece yurt içi pazara satış yapan markalar için çok iyi bir yıl olacağını düşünmüyoruz iki bin yirmi beşin.
Olmayabilir. Anladım. Anladım.
Temettüsü cazip olabilir Doğuş Otomotiv'in iki bin yirmi beş yılında.
Evet.
Son iki üç yıldan beri gayet iyi temettü dağıtıyor.
Hı hı. Yüksek dağıtım.
O ilgi çekici olabilir ama büyüme anlamında çok büyük bir beklentimiz yok.
Yok. E, ta, TAV'la ilgili ne bekliyorsun dördüncü çeyrek sonuçlarında?
TAV aslında bizim sevdiğimiz de bir hissemiz, öneri listemizde.
Evet.
O da yarın on sekiz Şubat'ta açıklayacak.
Açıklıyor.
Orada net kar rakamına baktığınız zaman bizim tahminimiz iki üç milyon euro gibi, çok fazla bir büyümek, büyük bir rakam değil.
Hı hı.
Kaldı ki geçen senenin baz etkisi çok yüksek orada.
Evet.
Oradan dolayı bir düşüş var. Ancak FAVÖK rakamına baktığınız zaman yüzde on on üç arası bir büyüme görüyoruz FAVÖK rakamında dördüncü çeyrekte.
Evet.
Bu anlamda TAV olumlu. TAV'ı sevmemizin en önemli nedeni iki bin yirmi beş yılında büyümenin rahat bir şekilde öngörülebilir olması diye ifade etmeye çalışayım. Çünkü TAV geçtiğimiz yıllarda özellikle pandemi ve pandemiden sonra ciddi yatırımlar yapmıştı ve bu, bu yatırımların meyvelerini de peyderpey topluyor. Geçen sene Almaty Havalimanı'nın yatırımı tamamlandı. Daha sonra bu sene iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde Ankara Esenboğa, hemen akabinde ikinci çeyreğin sonunda Antalya yatırımı tamamlanacak ve bunların pozitif katkısını biz özellikle iki bin yirmi beşin ikinci yarısından sonra görmeye başlayacağız.
Görmeye başlayacağız. Anladım, anladım. E, bu üç şirketin performansına baktığımızda aslında e, Türk Hava Yolları dört haftadır hep artı kapatıyordu. Geçen haftayı eksi kapatmış. Pegasus beş haftadır yükseliyor. Yani onda daha iyi bir şey var.
Evet.
TAV'da da son üç haftadır yani kayıplar var yani üst üste.
Evet.
Burada hani biz, biz tabii sen üçünden herhalde TAV'ı daha ön plana çıkarıyorsun diye anlıyorum.
Evet, evet. Orada e, sıralamamızı hani yaparken şuna tabii dikkat ettik.
Evet.
Biraz iki bin yirmi beş beklentilerinden bahsetmek gerekirse havacılık sektöründe genelde baktığınız zaman yüzde beş ila yüzde on gibi bir kapasite büyüme beklentileri var şirketlerin.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Türk Hava Yolları yüzde beş yüzde sekiz gibi, e, Pegasus Hava Yolları yüzde on gibi.
Hı hı.
Bu anlamda Türk Hava Yolları'nın ciro büyümesi görece daha az Pegasus'a göre.
Hı hı. Evet.
Ee, Orada kargo tarafında hani hacim büyümesi bekleniyor yine ama kargo birim fiyatlarında, birim ücretlerinde bir değişiklik beklenmiyor.
Hı hı.
Diğer taraftan marjlara baktığımız zaman daha normalize bir marj bekliyoruz. FAVÖK marjı şirket tanımlamasıyla yüzde yirmi üç yüzde yirmi beş arasında iki bin yirmi dörde göre bir düşüş gösteriyor.
Evet. Olacak.
Bu da tabii FAVÖK rakamında dolar bazında ya geçen seneye paralel ya da düşük tek haneli bir düşüşe işaret edecek.
Paralel.
Ancak Türk Hava Yolları'nı değerleme açısından cazip buluyoruz.
Evet.
Onun altını çizmek isterim. Yalnız e, hani öneri listemize koymamamızın nedeni katalistinin çok fazla olmaması.
Olmaması, anladım.
T A V'da az önce bahsettiğim gibi büyüme var. yüzde on yedi ciro büyümesi, yüzde on altı gibi FAVÖK büyümesi euro bazında var. Bu da daha önce yaptığı yatırımların katkısıyla. Pegasus'ta orada da yine büyüme görüyoruz.
Büyüme var.
Dediğim gibi az önce kapasite tarafında yüzde on bir büyüme var. Bu EBIT, ciro, FAVÖK ve net kar rakamlarına yansıyacaktır. Ancak T A V'daki öngörülebilirlik daha fazla. Bir de Rusya-Ukrayna barışından istiyorsanız bahsedelim.
Ha, evet, onu da soracaktım. Etkisi nasıl olur diye. Evet, tabii.
Aslında orada en fazla yukarı potansiyeli olan, en fazla fayda sağlayacak T A V gibi gözüküyor.
Evet.
Çünkü rakamlarla konuşmak gerekirse savaştan önce Rusya-Ukrayna'dan gelen yolcuların sayısı yaklaşık dokuz nokta yedi civarındaydı.
Savaştan önce.
Bu iki bin yirmi dört yılında bir nokta dokuza indi, bir nokta altıya indi. Bu da yaklaşık yedi milyonluk bir yolcu kaybı var T A V havalimanlarında Rusya ve Ukrayna'dan gelen yolculara baktığımızda.
Evet. Kayıp, doğru.
Barışın sağlanması durumunda yolcu sayısının öncesi haline döndüğüne bakılırsa, beklentisi o şekilde düşünülürse burada yaklaşık yüz elli yüz yetmiş beş milyon euroluk bir gelir potansiyeli oluyor.
Potansiyeli var.
Bu da T A V için olumlu etkileyecek. Olumsuz etki nereden olabilir? Almaty Havalimanı'nda Rusya üzerinden kargo uçaklarının uzak doğuya gidiyor olması olumlu etkisi olmuştu.
Hmm. Hı hı.
Bunun Rusya üzerinden uçamayan, Kazakistan'dan uçanların olumlu etkisi olmuştu.
Kazakistan, anladım, anladım.
Bunun belki bir nebze bir kaybı olabilir ama nette artı katkının daha fazla olacağı düşünülüyor.
Evet. Anladım.
Diğer taraftan diğer hava yollarında hani Pegasus ve Türk Hava Yolları'nda çok fazla bir etki beklenmiyor aslına bakarsanız. Türk Hava Yolları'nda toplam kapasitesinin yaklaşık yüzde bir buçuğu idi. Bu oldukça küçük bir oran.
Evet.
Pegasus'a baktığınız zaman Rusya-Ukrayna destinasyonları yüzde beş gibi toplam kapasitesinin. Artı bir etkisi olsa dahi rakamların totalde çok fark yaratacağını düşünmüyoruz açıkçası.
Etkisi, evet. Anladım. Bir de tabii belki e, bu yaptırımların barışı olsa da yaptırımların kalkması belli bir zaman alacak herhalde.
Gayet. Evet.
Çok teşekkürler Esra e, bilgiler için. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya buluşmak üzere.